Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estağfirullah el hayyel kayyum ve netûbü ileyh. Esselamu aleyküm. Kıymetli kardeşlerim, Ömer Nasuhi Bilmen rahmetullahi aleyh Hazretleri'nin hazırlamış olduğu Büyük Tefsir Tarihi isimli eserin birinci cildini okuyoruz. Ve kitabımızda birinci kısım usulü tefsire dahil olup üç bölüme ayrılmıştır. Birinci bölüm Kur'an-ı Kerim hakkında umumi bilgileri camidir diyor. Muhteviyat, Kur'an'ın manası, sure, ayet tabirlerinin manaları, Kur'an-ı Azim'in nuzulü, vahiy ilahinin mahiyeti ve mertebeleri, Kur'an-ı Mübin'in cem ve tertibi, Kur'an-ı Kerim'in mahfuziyeti ve resmi hattı, surelerin serlevhaları, Kur'an-ı Zişan'ın nüzulünden evvel ve nüzulü zamanında Arapların lisan bakımından yüksekliği, Kur'an-ı Azim'in hangi bakımlardan edebi bir mucize olduğu, Kur'an-ı Mübin'in sarahaten veya işareten muhtevi olduğu ilimler. Yani konumuz Kur'an. İlk olarak Kur'an'ın anlamı üzerinde duracak Musannif Hazretleri. Birlikte bakalım. Kur'an'ın manası. Kur'an lafzı esasen kıraat, tilavet, cem ve zam manasınadır. Kur'an lafzı gufran lafzı gibi mastar olup makruv yani okunmuş, kıraat edilmiş şey manasına gelir. Bilahare tarafı ilahiden Cibril-i Emin vasıtası ile Arapça olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e indirilmiş ve zamanımıza kadar tevatür ile rivayet edile gelmiş olan Kitab-ı İlahi'nin ünvanı olmuştur. Yani şuraya kadar söyledikleri lügat manası idi Kur'an kelimesinin. Şuradan itibaren bugün bizim Kur'an dediğimizde kastettiğimiz ilahi kitabımızın tarifini yaptı. Allah-u Teala tarafından Cibril-i Emin aracılığıyla Arapça olarak Resul-i Ekrem Efendimiz'e indirilmiş ve zamanımıza kadar tevatürle rivayet edile gelmiş olan ilahi kitap. Binaenaleyh bu mübarek kitabın lafzı da manası da ilahidir, vahye müstenittir, mukaddestir. Anlamı da lafzı da ilahidir, vahye dayanmaktadır, kutsaldır.
Kur'an-ı Kerim'in lafızlarına Nazmül Kur'an denir. Kur'an'ın nazmı ile manası, Kur'an'ın mahiyetini teşkil eden iki rükünden ibarettir ki bunlar bulunmadıkça Kur'an tahakkuk etmiş olamaz. Kur'an denilen bu kitab-ı ilahi daima okunduğu veya ayetleri, sureleri, birçok emirleri, nehiyleri, vaatleri, vaidleri ve bir nice ilimleri, hakikatleri sinesinde topladığı için bu Kur'an ünvanını almıştır. Hani cem anlamına da gelir dedi ya, işte bunları cem ettiği, topladığı için de Kur'an denilmiş olabilir. Kur'an-ı Azim'in Furkan, Tenzil, Hak, Nur, Ruh, Zikra, Huda, Mev'iza, Burhan, Besair, Aziz, Kitab-ı Mübin gibi elli beş kadar ismi şerifi daha vardır. Kur'an-ı Azim'in bütün sayfelerini cami, defeteyn denilen iki kap, iki cilt, iki kapak arasında mahfuz olan Kitab-ı İlahi'nin bu umumi heyetine Mushaf adı verilmiştir. Cem'i yani çoğulu mesahiftir. Bir mushaf-ı şerifteki ayetlerin, surelerin mecmuuna Kur'an denildiği gibi herhangi bir ayete veya sureye de Kur'an denilebilir. Şimdi şuradan bir daha tekrarlayalım. Kur'an-ı Azim'in bütün sayfalarını toplayan defterin. Şimdi surenin anlamına gelelim. Kur'an'ın o ilk baştaki tarifi vardı ya, onu lütfen unutmayın. Bizim için en önemli tarif budur. Allah-u Teala Hazretleri tarafından Cibril-i Emin vasıtasıyla Arapça olarak Resul-i Ekrem Efendimiz'e vahyolunan, verilen, inzal edilen e, ve zamanımıza kadar tevatürle, tevatürün kelime anlamını bilmiyorum, daha evvel işledik mi, işlemedik. Yani e, inkar edilmesi, yalanlanması mümkün olmayacak derecede kalabalık topluluklar tarafından te, şüpheye, tereddüte yer vermeyecek şekilde yapılan nakil ve rivayetlere denilir. İşte bu şekilde gelmiştir e, Kur'an bizlere kadar. Bu hususta maalesef ciddi anlamda cahiliyet var arkadaşlar. Lütfen e, kendi bulunduğunuz ortamda, yaşadığınız muhitte belki İslami ilimler tahsil ediliyor, eden insanlar çevrenizde var. Ama gerçekten Müslüman, Müslüman kardeşlerimiz içerisinde Kur'an hakkında hiç bilgisi olmayanları okumak anlamında söylemiyorum. Kur'an kim tarafından yazılmıştır diye deneme amaçlı sorduğumuzda e, Peygamberimiz tarafından yazılmıştır diye, yani Peygamberimize ait, Peygamberimizin ifadeleri olan bir kitap zannediliyor Kur'an Müslümanlar tarafından. Ciddi bir cehalet, sıkıntı var.
Lütfen bu hususta kendimizi de çevremizi de bilgilendirmek için azami derecede gayret gösterelim. Kur'an'ın her kelimesi, her cümlesi, her harfi Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerinin kelamıdır. Kullar tarafından o cümleler tabii ki Arapça olarak nazil edildiği, Peygamber Efendimiz Arap olduğu, Arap lisanı konuştuğu için son kitabı Allah-u Zülcelal Hazretleri Arapça olarak indirmiştir. E, kullar tarafından hat edilmiş, yazılmıştır. Elbette o kul eseridir. Yani o yazılan harfler, şekiller, sayfalar, kitaplar, basılan kitaplar kul eseridir. Ya ancak mana ve lafız olarak Kur'an Allah kelamıdır. Cebrail, Cibril Emin tarafından Efendimiz'e iletilmiştir. Surenin manasına gelince, sure lafzı lügatta derece, yüksek rütbe, şeref ve şan, güzel tarzda yapılmış bina manasına gelir. Çok farklı anlamları var gördüğünüz gibi. Şehirlerin çevrelerine çekilen hisara da sur denilir. İstilahımızda sure, bizim şu an e, ilgilendiğimiz e, konuda sure kelimesi, Kur'an-ı Kerim'in en az üç ayetten müteşekkil, hususi bir ismi haiz olan bölümlerinden her birine verilen ünvandır. Kur'an-ı Zişan'ın bölümlerinden her biri büyük bir şeref ve mertebeyi haiz olduğu veya her bölümü manevi surlar ile mestur, mahfuz bulunduğu cihetle böyle sure ünvanını almıştır. Kur'an-ı Kerim'in sureleri yüz on dörttür. Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört sure var. Hicretten evvel Mekke-i Mükerreme'de seksen altı sure. Hicretten sonra da Medine-i Münevvere'de yirmi sekiz sure-i celile nazil olmuştur. Bunların, yani bunlardan kastı e, hicretten sonra nazil olan surelerin ekserisi uzun surelerdir. Bu surelerden bazılarının müteaddit ismi vardır. Nitekim Fatiha-i Şerife suresinin Fatihatül Kitab, Ümmül Kitab, Es-Seb'ül Mesani gibi adları da vardır. Bakara, Ali İmran, Nisa, Maide, En'am, A'raf sureleriyle Yunus veya Kehf suresine Es-Seb'ut Dival denir ki yedi uzun suredir. Bu sureleri takip edip ayetleri yüzden ziyade veya yüze yakın bulunan surelere de Mi'un denilir ki Berae, Neml, Hud, Yusuf sureleri bu cümledendir. Mi'un surelerini takip eden Ahzab, Hac, Kasas gibi bir kısım surelere de Mesani ismi verilir, adı verilir. Mesaniden sonra gelen Er-Rahman ve Necm, İkra Bismi Rabbik gibi kısa surelere de mufassal ünvanı verilmiştir. Bunlar da Tıvali Mufassal, Kısarı Mufassal, Evsat-ı Mufassal namiyle üç kısma ayrılmıştır. Evet, bazen ekranla e, okuduğum eserin e, takibini yapamıyorum. E, bazen kitapta geçebiliyorum ekranda okuduğum kısmı. Ama şimdi bir baktım, kontrol ettim. Ayarlamışız çok şükür. Ayetin manasına geldik. Böyle kısa kısa, çok da tafsilata girmeden gidiyorum. Çünkü ileride çok ciddi bilgiler var. Bunları daha evvel duymuş olabilirsiniz. Aklınızda kalmıştır veya ha evet duymuştum ben diyebilirsiniz. Şunları ezbere bilen insanlar var. Yani işte Bakara, Ali İmran, Nisa, Maide, En'am, Araf, Yunus ve Kehf surelerine Es-Seb'ut Dıval denilir. İşte şunlara Mi'un denilir, şuna Metani denilir. Buna e, Tıvali Mufassal, Kısarı Mufassal, Evsat-ı Mufassal denilir diye sureleri böyle e, grup grup isimlerini bilenler de var. Biz ancak işte yüz on dört sure var diyebiliyoruz. E, Allah bu husustaki gafletimizi affeylesin. Dünyamıza da ahiretimize de faydası olmayan birçok meseleyi biliyoruz. Ama bu tür mevzular olunca ya bunları öğrenmek farz mı diyoruz? Ya farz olmayabilir tabii ki ama yani Kur'an hakkında ne kadar bilgili, ne kadar kültürlü olursak bizim için o kadar faydası var. Ha, e, demin de dediğim gibi evet farz değil bunları bilmek belki ama bize farz olmayan, hatta farzı bırakın ahiretimizi değil dünyamıza bile bir katkısı, faydası olmayan nice meselelere vakıfım, vakıfsınızdır belki de. Allah gafletimizi affetsin. Bizim Kur'an'a e, hevesimizi, iştiyakımızı, arzumuzu arttırsın. E, bu dersi dinliyorsanız zaten sizin bu hususta aşkınız, arzunuz, hevesiniz var demektir. Rabbim razı olduğu şekilde o aşkı hepimize nasip eylesin ve ziyadesini, artmasını da nasip eylesin. Amin. Şimdi burada kalalım. Allah nasip ederse bir dahaki videomuzda ayetin anlamı üzerinde duracağız. Benim okuduğum eser Ravza Yayınları'na ait diye daha evvel söylemiştim. Oradaki e, dil merhum Ömer Nasuhi Bilmen'in kullandığı orijinal dil. Burada ekranda takip edilebilmesi için açtığım e, sayfalar ise Semerkant Yayıncılığın hazırlatmış olduğu sadeleştirme. E, her ikisini de her ikisini de istifadenize sunuyorum ki hangisi ile anlayabilirsiniz diye. Sizin sayenizde işte ben de ikisine de göz atıyorum. Sayenizde size video hazırlayacağım diye ben de bir şeyler öğreniyorum. Allah'ım razı olduğu şekilde amele cümlemizi muvaffak eylesin. Lütfen dua edin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.